Cybertron'dan herkese merhaba arkadaşlar, ben Yasin. Bugün sizlerle birlikte Decepticonlara kaldığımız yerden devam ediyoruz. Decepticonların ikinci bölümündeyiz arkadaşlar. Ee, şimdi Barricade ile devam edecektik. Biliyorsunuz bir önceki bölümde Blackout'la oynamıştık. Şimdi ise Barricade ile bakalım başımıza neler gelecek göreceğiz. Hemen başlayalım. Evet. Yalnız şu Decepticonlardan neden sürekli Autobot çıkıyor onu anlamadım. Bir önceki bölümde Ratchet'la çıkmıştı sürekli. <laughs> Garip. Bu arada yine kısa bir süre içerisinde gene iyi bir like geldi. Ee, Decepticon'un ilk bölümüne gerçekten güzeldi o. Hoşuma gitti yani, çok teşekkür ederim. Ee, şimdi başlayalım. Ve dünyaya Barricade iniş yapıyor sanırım. Ve evet. <clears throat> Oo.
They are moving toward the target with authority.
Excellent. We must stay ahead of the Autobots and get those glasses first.
And if the humans should offer any resistance?
Crush them. Crush them all.
Hepsini ez ve geç dedi. Ee, şimdi Sam'in gözlerine ihtiyacımız olduğu için Barricade'i görevlendirdi, Starscream falan. Ve gerçekten çok iyi duruyor.
Barricade, it seems we are not the only Transformers here. Go investigate.
Hmm, dedi ki görünüşe göre buradaki tek Transformer biz değiliz, tek işte robot falan biz değiliz. Git bir araştır bakalım ne var ne yok dedi. Şimdi gidip bakacağız. Ee, ve arabası gerçekten çok ama çok hoş. Ford Salon diye geçiyor. Efsane bir arabası var ya. Camaro'yu falan geçtim. Bu daha iyi bence. Ee, Bumblebee'nin arabasından falan daha iyi. Aşırı iyi. Ve sirenler nasıl yakılıyor? Caps Lock. Ben tap sanmıştım ama gerçekten çok yakışıklı bir araba ya. Aşırı hoş. Hop geldik. Bakalım. Otobotları parçala yok et falan. Hemen yapacağız şimdi.
Robot drones!
Hemen oyuna geçelim.
Turn them into scrap metal!
Hop. Şöyle hemen. Bunlar da zaten Decepticonlardaki aynı, e, şeyler. Aynı askerler. Hiç farkları yok. Sadece renkleri değiştirilmiş. Bence biraz daha uğraşsalar da daha iyi olurdu ama uğraşmamışlar. Nasıl olsa film oyunu ya işte. Sırf para kazanmak için şey yapıyorlar. Biraz daha özenli bir oyun olsaydı keşke. O açıdan. En azından daha hoş olabilirdi ve oyunun müzikleri çok hoş ya. Gerçekten ortamı hissettiriyor size. Hemen şunu da öldürelim. Evet, gel bakalım. Hop hop. Arkadaşlar burada bir tane mod, e, Buldum. Oyunda bizim yapamadığımız e, özel güçleri oluyor ya robotlar. Mesela atıyorum ben mesela Bumblebee ile oynarken mesela şu şeylerin topuzları var ya, hani şöyle vuruyordu hani bize Barricade. Onu falan kullanma gibi bir sürü şeyler falan varmış. Sizce onu kurayım mı? Yani söylerseniz mutlu olurum. Ee, ona göre kurarım ya da kurmam, artık siz seçersiniz. Onu gerçekten merak ediyorum bu arada. Oyunda olmayan şeyleri ekliyorlar. Yani bizim kullanamadıklarımızı. Gerçekten güzel. Ve diğerleri nerede? Hemen onları da öldürelim. Niye saklanıyorsunuz oğlum? Zaten öldüreceğim sizi. Hatta sizi, sizi ağaçla öldüreceğim. Gel bakalım. Lan oğlum tutamıyorum. Allah! Allah'ın sakatı yarım saat alamadı ha. Hop. Uy, tek attı lan. Gel bakalım. Sana tek atar mı? Sam o atmadı. Yo, attı mı lan? Anlamadım. Sen de şunu yakala bakayım. Evet. Hemen seni de öldürelim. Bumblebee ortalıkta yok. Hemen. Öl artık. Gel bakalım. Hop. Yallah. Hava çok güzel yalnız. Hava aşırı hoş duruyor. Evet. Heh. Hemen gidelim. Bakalım ne var ne yok. Bumblebee ile kapışmamız gerekmiyor muydu sanki ya? Ve süre daha yeni işlemeye başladı. Evet, biraz garip. Herhalde robot geç öldü. Ve hop geldik. Evet. Yalnız çok güzel dönüşüyor bak. Hop. Gerçekten çok güzel dönüşüyor. Ve ay, topuzlu pezevenk gel buraya. Lan vurmasın şimdi. Tut bakayım. Aha tamamdır. Hop hemen seni şöyle halledelim. Uy, ne uçtun lan sen. Şunu da alayım. Gel. Çat. Şöyle güm lan, vuramadım. Ve bu da öldü. Parçalarını ayırdık hemen. Hop sen de gel bakayım. Hop yakala. Evet. Hop şöyle şöyle vuralım. Seni kaldırıp fırlatayım da hemen canın gitsin, öl falan bir şeyler yapsın. Sen şöyle bir kenarda takıl sen. Diğerleri nerede? Oğlum niye saklanıyorsun lan? Korkunun ecele faydası yok, gel. Hop şunu alayım. Yakala. Heh. Bu da öldü. Ee, sen neredesin lan? Gel gel, orada salak salak hareketler yapma, gel. Tut bakayım. <clears throat> Gel. Hop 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 şöyle. Oo, ne oluyor lan? Gel gel gel. Kaçma oğlum. Şunu alayım. Hop. Ananı satayım. Korktum lan. Ha, tam bu öldü. Şunu da öldürelim. Hop.
Bakayım lan, tutamadım. Heh. Yallah. O da öldü. Şimdi başka? Başka nereye kaldı? Aa, daha geliyorlar. Gelin oğlum gelin. Oha, ne güzel uçuyorlar lan. Ya Barricade cidden bir şey söyleyeyim mi yani. Bumblebee kullanmaktan daha zevkli bence ya. Arabası, vuruşları falan daha hoş. Biraz bence boyu kısa gibi ama olsun. Barricade cidden çok iyi. Evet. Şunu da hemen öldürdük. Başka? Sen kaldın. Sen de öldün. Tamamdır. Başka? Evet. İlk chapter'ımız, ilk bölümümüz bitti. Biraz saçmaydı yani. Hiçbir özel Autobot'la kapışmadık ama neyse. Gerçi zaten Bumblebee'nin ilk bölümünde de öyleydi. Neyse. Hadi bakalım. Ah lan, boynum kilitledi.
Head to the power station and see if you can find Frenzy.
Ee, şeye git dedi. Güç istasyonuna git dedi. O anlamda anladım ama şeyi bulabilecek misin bir bak dedi. Adını tam anlayamadım. Bir tane robot vardı yani, şu çubuk gibiydi aynı. Ondan bahsediyor herhalde. Saçma sapan bir robot vardı. Transformers birdeydi. Uçağa falan sızıyordu. Hop geldik. Tamamdır. Of.
Closing on the power station. I'm scanning now.
Araştırıyorum şu anda. Hop.
There are armed
Bir roket yedik. Bir roket yedik, bir tane daha.
Then defeat them quickly. Frenzy has information about the artifact.
Lan oğlum orada durulur mu? Öleceksin.
Now find him.
Ha, Frenzy'ymiş. Tamam, adı Frenzy'ymiş. Etrafı parçala ve Frenzy'yi bul dedi.
Tear this place apart until you find that Decepticon.
Evet bakın dediğim gibi. Şu sağdaki gıcık şeyi hiç sevmiyorum onu ya. Gerçekten de aşırı gıcık birisi. Oo.
After them, Barricade!
Peşine düş Barricade dedi sanırım. Hemen gidelim. Evet. Gidiyoruz. Anlamadım şey şu. Bu araba o mu anlamadım. O değil oğlum. O arabaya dönüşmüyordu ki. Yani çok garip.
The information that Frenzy holds is vital. Rip apart those buildings and find him.
Ha şöyle vuralım, aynı birinci chapter şey bölümdeki gibi chapter diyorum. Blackout'ta da öyleydi. Onları sıkmak yerine şöyle tek yumrukla gidiyorlardı. Ha, ikiymiş. Lan ne yapıyorsun? Aa, Jazz. Allah! Lan ne oldu? <laughs> Jazz'ın sarı hali. Bumblebee gibi aynı. Hemen gidelim. Bu da çok salak saçma bir görev bence. Barricade'inkiler bence biraz eksik kalmış ya. Saçma olmuşlar.
Bir artık yani Bumblebee ile kapışalım ya. Ben Bumblebee'yi dö- dövmek istiyorum. Bumblebee'yi. Hadi bakalım. Hemen şöyle bunları da yok edelim. Belki de silahlar o kadar da iyi değilmiş ama ya. Güçsüz bence. Oo. Hemen gel. Lan oğlum ne saçma bir oyun. Oraya doğru gittiğini gösterdi. Bakın şuraya. Ama map'te buraya gittiğini gösteriyor. Yani önce herhalde ara sahneleri yapıp sonra oyun yapmışlar derken ne yapıyorsun sen? Alo. Hacım ne yapıyorsun? İyi misin? Vuracağım şimdi sen. Oha ne oluyor lan? Adam tanka kafa attı ve kayboldu. Evet. Yani gerçekten inanılmaz bir oyun. <laughs> Ulan oğlum ya. İnsan şu oyunu yaparken az düşünür lan. Tek düşündüğünüz para olmasın oğlum. Bu ne böyle? Biz bir oyun yapıyoruz ama yani. Ne yapıyoruz bir de bir insan düşünür lan. Bu kadar da olmaz ki. Lan bak. Heh. Ama şimdi yalan yok, oyun çok iyi. Yani oyun gerçekten güzel. Ama yapay zeka ve şeyler birazcık geri zekalı o kadar. Ara sahneler. Ve polis departmanından çıktı gitti. Hemen takip edelim derken ne olmuş lan buraya? Hop. Tamamdır. Gidiyoruz. Of oğlum arabası çok iyi ya. Keşke böyle bir arabam olsaydı. Burası son yer herhalde.
He must be in one of these buildings. Tear them to the ground.
Hemen yok edelim. Hop. Bakalım. Hop şöyle. Lan dur. Ha şuraya mı vuracağım, tamam. Hadi lan. Cidden, cidden yani garip bir oyun. Ne olup bittiği belli değil. Neyse. Ee, ha bura. Tamam. Şurası. Oh, bitti. Bir aksiyon istiyorum oğlum artık ya. Çok saçma görev bunlar. Hadi bakalım. Enter. Oo. Heh geldi.
Lord Starscream, come in. Frenzy has discovered that a human named Sam is in possession of the artifact, a pair of ocular lenses that will lead us to Megatron.
Interesting.
Evet.
Investigate the signal.
If an Autobot is there, allow it the privilege of dying by your hand.
Frenzy gözün sahibinin adının Sam olduğunu söyledi gibi bir şeyler söyledi. Oha ne uçtun lan yalnız. Aha, görev bile tamamladım. Şimdi Sam'in, e, evine geldik ve Bumblebee ile kapışacağız sanırım. Evet aynen öyle. Or lan. Oğlum ne saçma bir şeydi o.
Can't run forever, Autobot.
E, dönüşme şeyiydi. Animasyonuydu. Araba bir anda böyle mavileşmeye başladı. Aşırı saçmaydı.
The spark out of that scrap heap.
Neyse. Hemen gidelim peşinden Bumblebee'nin. Dur kaçma. Kanun kaçağı gel buraya. Ha, sıkacağım mı da sana? Yeah, hiçbir şey olmuyor mesela. Kalk ulan ayağa. Hayır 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 hayır. Hop. Bu feci uçuruyor. İşte bakın mesela bu, bu gibi özel güçleri mesela şey yapmaya izin veriyor işte. Ee, oyun. Yalnız Bumblebee'yi de bir yandan dövmek istemiyorum ya. Küçücük bir şey elimde <laughs> kalacak. Çok şirin duruyor bak. Elime aldığım zaman havada öyle çırpınıyor bak. <laughs> Oğlum yazık şu Bumblebee'ye ya, neyse. Ama piç bununla vurunca çok feci vuruyor bak. Bir kereliğine göstereyim. Lan. Aa, yumruklara geçti. Adam oldu ha. Bak vursun bir kere onunla. Of ulan iyi vuruyor ha. Hop duralım. Hemen şöyle hop hop. <laughs> Ayakları da havaya kalkıyor. <laughs> Yazık ya. Bir yandan dövmek istemiyorum ama yapacak bir şey yok. Çünkü ben çok kötüyüm yani, yapmak zorundayım. Hop. Seni bu sefer şöyle ormanlığa derken yanlış yere uçurdum, neyse. Oha ben nereye vurdum o nereye gitti. Ve kaçtı. Quickly get to the action zone. Hemen gidiyorum. elli saniye biraz fazla değil mi? Yani elli saniyede ben map'i dolaşırım oğlum. Yani daha doğrusu bir dakika. Bir dakika vermiştim. Ha, burası son yer sanırım. Hop geldim. Hayda, tek mi buldunuz lan? Neyse hepinizi öldürürüm oğlum. Burada gibisiniz aynı. Gelin bakalım. Hop hop hadi bakalım hop. Gelin lan. Ben öyle iki günlük robot değilim oğlum, hadi. Koskoca Megatron'un yanında çalıştım hadi. Hem de beni emekli yaptı ama neyse. Ben yine de savaşmaya devam ediyorum. Çünkü gezegenimiz öldü. Hop. Hiçbir işe yaramıyor. Şunu yapmak hiçbir işe yaramıyor galiba. Aynen. Saçma sapan bir şey. Böylesine koymuşlar.
Şunu da hiç yapmadım seri boyunca. Eski oynarken çok yapardım şu zıplayıp vurmayı. Şöyle bir şey yapıyor. Aslında işe yarıyor. Harbi ben niye hiç kullanmamışım bunu? Eskiden çok yapardım oynarken, küçükken falan. Ki bence işe yarıyor da ben niye şimdi hiç yapmadım bilmiyorum. Herhalde oyun şimdi çok kolay geliyor. Keşke oyunun zorluğunu falan arttırma olsa. Hop. Öldürdük. Şu Evil'ı bir türlü yapamadım ya. Sabahtan beri gözüme o takılıyor oynarken. Oo. Seni şöyle zıplaya zıplaya öldürür müyüm acaba? Bakalım. Bakalım. Ölmüyor. Neyse, yerdeyken, yerdeyken de ölmüyor. Hop. Warning, re-enter the action zone immediately. Hemen e, şey bölgesine geri dön dedi. Action zone'a. Unuttum ismini şimdi, Türkçesini, neyse. Hop, bu da ölsün artık lan, bu niye ölmüyor ya? Gel bakalım sen şöyle. Hadi. Allah. Lan ne biçim vurdu yavşak. Gel buraya. Yalnız şu oyundaki can simgeleri çok güzel duruyor ya. Çok iştah, iştahımı açıyor Allah. Acıkıyorum bunları görünce. Gel bakalım. Hop. Sen şöyle hop. Hadi bakalım. Lan lan lan. Yalnız ne çok robot geliyor oğlum. Bitmedi hala ya. Bu kadar fazla yoktu. Gelin lan hop. Zıba. Oy, ne uçtun lan sen öyle. Yalnız oradan öyle bir şey alıp fırlatmakla olmuyor iş. Gel bak lan, bu ne? Ben robot alacağım oğlum, sen değil ya. Bunu patlatayım biraz. Patlamadı. Çok saçma. Başka zamanda içimizden geçiyordu Bumblebee chapter'ında o tüpler. Sen hala yerde misin? Ha, arabaymış. Seni şöyle yere atayım da tüplere fırlatacağım şuraya. Diyeceğim de burada hiç tüp yok ki. Neyse. Ölmen lazım ve öldü. Ve bu chapter'ımız da bitti. Chapter complete. Evet. Bonus içerik yine açıldı. Çok teşekkür ederim bonus için. Şimdi iki görev yaptık galiba.
Head for the police station and gather information as to the whereabouts of this Sam Witwicky.
Dört. Aa pardon, üç tane yapmışız lan. Sam Witwicky. Konuş, kendi konuşmamdan Starscream'in ne dediğini duymadım, o yüzden kusura bakmayın. Hop. Üf. Çok güzel uçtum. Galiba bu son chapter. Çünkü her birinde dört tane oluyor diye biliyorum.
Hop geldik. Burası hala darma duman. Hop geldik bakalım.
Lord Starscream, I have scanned the police database for information on this Sam Witwicky. We've acquired his image from the database and are tracking. <laughs> Must be the lucky.
Barricade'in sesi çok kalın olduğu için anlayamıyorum ne dediğini. Binin hadi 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 dedi. Ee, şeyi anlamadım. Barricade'in ne konuştuğunu çok anlayamadım çünkü sesini çok kalınlaştırmışlar ya da adamın sesi ne biçim kalınsa anlamadım.
It's that auto trash Bumblebee!
Kaçmayın lan.
Destroy him!
Dur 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 bir dakika. Ya göremedim ya onlar nereye gittiğini. Acaba insan şeklinde mi gittiler diye merak etmiştim de. Yoksa bir arabayla falan mı gittiler? He aynen, taksi çağırdılar anasını satayım. Ben de ne salak salak konuşuyorum ya. Defeat Bumblebee. Üzgünüm Bumblebee ama yapmak zorundayım. Starscream denen ibne bana böyle emir verdi. Kendisi kumandan oluyor. Yapacak bir şey yok. Evet, ölmek üzeresin galiba ama hemen ölmeyeceksin diye biliyorum. Diye düşünüyorum daha doğrusu. Yoksa saçma olurdu. Gel bakalım, gel gel. Sarı civciv. Az kaldı ölmene. İnsan iki yumruk atar lan, ne korkak herifsin sen ya. Bizim bildiğimiz Bumblebee böyle değildi. Ve evet, ooo, hemen kaçtı lan.
Don't let him escape!
Kaçmasına izin verme dedi Starscream bize. Tabii ki de izin vermeyeceğim oğlum. Salak mıyım lan ben? Hop geldim. Neredesin lan? Sarı civciv. Ah, ne vuruyorsun lan? Gel gel.
Obliterate that junk pile!
Takla atmıyor. Şöyle Allah. Hop duralım. Şöyle aha attı. Ben yavaş basıyormuşum W'ye. İki kere arda arda W'ye basınca bu arada takla atıyor. Eğer oynayıp bilmeyenleriniz varsa söyleyeyim dedim. Allah bak oğlum, bak çok erken bırakıyorum shift'i ya. Hop. Duralım. Çat çat çat. Koyduk. Gel bakalım. Hop şöyle bir de uç. Dur bakalım. Evet. Şöyle hemen geçirelim kafana kafana şöyle. Şöyle ağzını burnunu kıralım senin. Sonra biraz da şöyle uç. Sam'in evi burada değil ki. Yani değil daha doğrusu. Konuşamadım. Değil yani. Bumblebee'nin burada ne işi var onu anlamadım. Oh ne güzel. Ana aynı yerde şey oldu lan. Tam cutscene'in olduğu yerde dönmüşüm onu. İyi denk gelmiş.
Yalnız çok güzel koydu silahla. Galiba son kez kapışmaya gidiyoruz. Bu da herhalde o Bumblebee ile oynadığımız yerdeydi sanırım. Sanırım öyle olması lazım. Şey oluyordu ya, Barricade'i orada öldürüyorduk, sonra bir daha canlanıyordu falan filan. Bu Power Station işte ya, or orada herhalde. Saniye de sürekli geç geliyor, anlamadım. yirmi sekiz saniye. Ha yo, şeyde. Ee, Sam'in araba aldığı yerde. Evet. Merhaba, ben de satılığım. Ay. Evet. Geldik. Koy lan tekmeyi. Oo, çok iyiydi. <laughs> Gerçekten çok iyiydi. Oo, vay gerizekalı seni. Vay sıçtımın sarısı. Gel bakalım. Manyak herif, ne yapıyorsun lan sen? Oğlum bu atar sana fazla gider he. Bak hasta olursun sonra. Hı, ağzına burnuna he. Gel bakalım. Gel gel gel. Öyle hiç çırpınma. Tut. La şuraya atacaktım da orada şey yokmuş. Patlamış oradaki şeyler. İyi. Benzin pompaları. Oydu galiba isimleri de hatırlamıyorum. Ölmen lazım artık senin. Yani bu, bu geldiğimiz yerde. üç üç kere falan kapışmamız lazım herhalde toplam. Gel bakalım şöyle biraz da şu eski yerine git. Zaten canı sapsarı olmuş. Tek canı kalmış ve aynen. Tek vuruşluk canı var şu an ve öldü. Aa, ölmedi hala ya. Of, ne güzel iç-, içeri girdi lan. Evet. Galiba şimdi son yere gidiyoruz ve aynen şeye gidiyoruz. Power Station. Evet, doğru hatırlıyorum şu an. Sadece zamanlama farklı, neyse. Of, ne güzel girdim lan içeri. Bana vuruyor ne? Gel lan.
Destroy that Autobot!
Gel eşek sucuğu gel. Oo oğlum yapma öyle şeyler bak. Patlarız burada ikimiz de. Lan çekil lan şuradan. Burada abiler kapışıyor, sen kimsin? Allah'ın cücesi. Oo. Patlayacağız. Ah. Lan hayır. Şu yavşan niye bir şey olmuyor arkamdaki? <clears throat> Sesim sesim gitti bir an. Ya oğlum bak beni bırak, beni beni çıldırtmayın. Yürü şuradan. Vallahi son anda durdum. Hemen. Hemen fırlat, hemen fırlat. Oğlum bak beni bırak, beni bırak. Beni beni strese sokmayın.
Gel gel gel. Yetişemeyeceğim ama neyse. Şimdi ölecek. Hop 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 ve hop. Bu kadar basit. <laughs> Kolları bacakları sağa sola saçmış yatıyor yerde ya. Manyak. O şekil şekil duruyorum yalnız. Gerçekten çok havalıyım. Keşke polis olsaymışım.
Give me the artifact, human. Give me the glasses.
Gözlüğü bana ver. Şimdi bunu mu istiyorsun? Al o zaman dedi.
<laughs>
<laughs> Oğlum Barricade ne kadar mutlu gidiyor lan öyle. Zıplaya zıplaya gidiyor. Allspark bulundu. Ee, hiçbirini anlamadım. O kadar. <laughs> Allspark bulundu. Barricade niye o kadar mutlu gidiyordu? <laughs> Bir de havada kaptı küçücük şeyi ya, yavşak. Şimdi kim geliyor? Gathering Force, Starscream. Allah kahretsin, hiç sevmem ben bu yavşağı ya. Ne diyorsun lan? Buraya kadar izlediğiniz için gerçekten çok teşekkür ederim arkadaşlar. Ee, bu bölümde Bumblebee'nin ağzını burnunu falan kırdık. Şimdi Starscream'deyiz. Üçüncü bölümde Starscream oynayacağız. Bakalım neler başımıza gelecek hiç bilmiyorum. Hiç de hatırlamıyorum açıkçası. Ee, tekrardan izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. La bir sus la. Şurada bitiriş yapıyoruz. O zaman videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Ee, abone değilseniz hala da abone olmayı unutmayın. Zaten yüzde doksan dokuzluk bir kısım abone değilmiş kanala. Geçen onu gördüm. Çok üzüldüm. <laughs> Yapacak bir şey yok. Ee, kendinize iyi bakın o zaman. Hoşça kalın.
Benim depresyonum hiç geçmedi. Ben toplum içinde korkunç depresif bir insanım. Bende her bok var sağlık sorunu olarak falan. Ben böyle burada yapayalnız kalmışım. Bir tane arkadaşım var, onunla da iki aydır görüşmüyorum. Sırf böyle sıkıntımı, derdimi, tasamı atmak için bir şeyler satın alıyorum. Yani son bir yıldır can sıkkınlığımı geçirmek için, psikolojimi düzeltmek için bir şeyler satın alıp onlarla mutlu olmaya çalışıyorum.
Sosyal bir çevremde olmazsa benim gibi arkadaşın da artık kalmazsa bir tane arkadaşın kaldı. Yani hep yalnızsın. Sinemaya gideceksin, oturuyorsun, kimse yok etrafta, tek başına sinema seyrediyorsun. Bir parka gideyim diyorsun, oturuyorsun. Herkes birileriyle geziyor falan. Böyle bakıyorsun böyle yalnız yalnız. Ya yaşarken ölüyüz yani. Yürüyorsun yalnız, oturuyorsun yemek yiyorsun yalnız. Etrafı seyrediyorsun yalnız. Bakıyorsun yanındakilere gülüyorlar, eğleniyorlar, sohbet ediyorlar. Sen böyle almışsın eline telefonu, etrafa bakıyorsun.